Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Akşam üzeri kısa bir çekim olsun. Ee, ısrarla soran arkadaşlar var. Video yok mu? Merak ediyoruz hayvanları diye. Ee, şuraya arkadaşlar bir tane telle e, böyle eşinme alanı yaptım. Ee, hayvanları güneşe çıkarıyordum ancak kupkuru e, beton gibi toprakta tabii ki e, eşinemiyorlar. Bu arkadaşlar sabit olacak. Güzel yaptım burayı. Burası orta nokta. Ee, güneş alıyor. Çok rüzgar almıyor. Tam böyle e, ideal bir yer. Sabit olduğu için hayvanın buradan çıkma ihtimali de yok. Bir tanesini koydum buraya. Şimdi koydum ama akşam oluyor tabii ki. Yağmur yağmıştı. Toprak ıslaktı. Birazcık kazdım. Yine de e, güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle hava kararıyor. E, kısa bir çekim olsun. Çok net çıkmaz ama. Civcivler rahat durmuyor arkadaşlar. Ee, çıkardığımız gruplar liderlik mücadelesine girdi. Ee, çok takip edemedim. Geldiğimde artık birer ikişer e, şey yaptık. Kayıpları attık. Ee, yine durmadılar. En sonunda kendime birkaç tane ayırdım. Geri kalanı e, değerli bir dostuma gönderdim. Orada büyüsün. Yoksa baktım ziyan <laughs> olacaklar. Bu yıl öyle bir sıkıntımız var. Civcivlerimiz büyüyor. Bu son gruba hiç bakamadım. Diğerlerine hep yumurta veriyordum. Ee, inanın buna yumurta verecek fırsat da olmadı. Bir defa verebildim. Çünkü civciv kümesi yaptık. Şöyle bakalım hayvanlara. Akşam vakti tabii ki. Bir yavrumuz burada. Maşallah, sübhanallah. Ee, Martlar bunlar. yirmi Mart. Gittikçe güzelleşiyorlar. Ee, bir sıkıntı da görünmüyor. Kapıyı kapattım mı? Kapatmışım. Tavukların dışarı çıkmaması lazım. Burada bir yavrumuz var. Bu da böyle arkadaşlar. Akşam çekimi. Hızlı hızlı gidelim. Flaş açık. Burada bir yavrumuz var. Bu da bayağı boylu, fizikli. Ee, dışkıları buraya birikmiş, gayet güzel. Yani şöyle güzel. Ee, ishal, işte cıvık dışkı sorunu yok. O beni çok mutlu ediyor. Bir yavrumuz da burada. Buna da maşallah. Bekliyorum. Acelem yok. İyice hayvanlar şöyle kendini yapsınlar. Ayını alsınlar. Öyle bakarım. Şurada kum havuzunda şu hayvan vardı.
Burada bir yavrumuz var arkadaşlar. Şimdi bu e, Ahmet Sevimi'den gelen dört yavrudan biri. E, maşallah. İki tanesinde ishal vardı. Tedavi ediyorum. E, bir hayli düzeldi. Yine tam düzelmiş değil ama tedaviye devam ediyorum. Burada bir karışım var. Üçlü karışım. E, iyi olacaklar. Şöyle bakayım dışkısına. Yani en azından bütün dışkılar var. Su gibiydi. İnşallah iyi olacak. Bu kadar emek var. Bir de beğendiğimiz hayvanlar. Hepsini beğeniyoruz da ziyan olmasını istemeyiz. Burada şu dışarıda sürü başı olan yavru. Bunu kapattım. Şu aşağıdaki e, Nisan'ı, geçen senenin Nisan'ı, onu dışarı saldım. Biraz rahatlasın. Biraz rahatlasın diye. Bunun da gagasında sorun olmuştu. Düzeldi mi bakalım? Oo, bayağı düzelmiş. Yine şu solda hafif bir bozukluk var ama sorun olmaz. Gittikçe düzeliyor. Buraya baktık. Evet. Burada Nisan'ımız var. Ee, artık kart. Kart olacak. Rahatlasın. Tüylerini dizsin. Maşallah oğlum sana. Yapraklar dökülüyor bir yandan. Sonbahar. Tavuklarımız burada. Şöyle onlara da kısaca bakalım. Akşam çekimi olduğu için çok etkili olmaz tabii ki. Ee, bir kısmını arkadaşlara verdik. Ee, bir beş tane azalttık. Diğerlerine bakacağız. Şu an hep feriklerimiz yumurtaya başladı. Ee, güzeller. Zamanla gidişata göre biraz daha sayı azalacak. Ee, hani hiçbirine kıyamam ama yer sorunu var. Yani burada geniş alan yok. Ee, pislik oluyor. O yüzden ne kadar az olursa benim için o kadar iyi arkadaşlar. Evet. Buradaki grubumuzdan da bunlardan da zayiat verdik. Dur dur dur. Ee, bunlar da bayağı birbirine girdi. Ee, vaktim olmuyor dediğim gibi. Burada bir tane <laughs> horoz bıraktım. Ee, diğerlerini arkadaşa gönderdim. İnşallah. Ha zaten burada bir horoz kalmıştı ya. Gönderdim derken. Burada horoz da yoktu yani. Üç tane burada. Bunlar her türlü büyür. Sayı az olunca hem annenin altına da rahat girebiliyorlar. Başka ne var? Şurada Plymouth'umuz var. Hava karardı artık. Burada Plymouth'umuz var. Maşallah. Bundan çok memnun kaldık. Bu da böyle herhangi bir sağlık sorunu yok. Görünmüyor. Hayvanlar sağlıklıysa neşemiz yerinde arkadaşlar. Artık öyle yani.
Burada bir tane yavrumuz var. Maşallah hiçbir sıkıntısı yok. Daha bunları hiç görmedim arkadaşlar. Diyorum ya, acele etmiyorum. Görmedim, acelem de yok. İyice hayvanlar hazır olsun. Erkenden uçurmaya bana kalırsa gerek yok. Hani o kadar bekliyorsun. Bir ay daha bekle, bir iki ay daha bekle. Şurada da onun kardeşi. Bunu hatırlarsınız zaten. Bu bende büyüyen kardeşi. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar diyor işte ya video atmıyorsun diyorlar. İnanın sırf onun için çekiyorum. Normalde video çekme düşüncem yoktu. Ee, bu ishal olan yavrulardan bir tanesi de bu. Ee, bu sonradan gelen ekipten. Yani bayağı toparladık aslında. Yine cıvıklık var ama. Mesela şurada en azından bütün dışkılarda var. Dışkılarını almıyorum, gözlemliyorum. Şimdi suyu, suyunu değiştirdim. Yine karışımlı su koydum. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Yani uğraşıyoruz, emek veriyoruz. İnşallah toparlarlar. Burada bir şey yok. Şu anda boş burası. Gelelim bu tarafa. Evet. Buradaki grupta ee, dışkıda şerit gördüm. Hiç tahmin etmiyordum. Beklemiyordum yani. Hemen önlem aldık. Nilverm verdik. Ee, bir ferik de hangisiydi o? Şuydu. Şu rahatsızdı. Şu anda iyi görünüyor. Ee, düzelmiş. Şuraya girmeyin ya. Şuraya girmeyin. Bakalım. Atla yavrum atla. Heh. Şu an canlanmış. İğne işe yarıyor. Flortek vurdum buna. Daha iyiye gidiyor. Bu bunu Face'te paylaşmıştım da YouTube'da paylaşmadım herhalde. Burayı değiştirdim arkadaşlar. Civcivler için e, böyle bir yer yaptım. Üstüne çıkıyordu büyükler. Üstüne çıkmasınlar diye de şöyle askı şeklinde telle çevirdim. Güzel oldu. Sayı kalabalıktı. Ee, burada da rahat durmuyorlardı. Bunları arkadaşlar buraya aldım. Yani fazla bir kısmını gönderdim. Bu kadar bıraktım. beş tane bıraktım. iki horoz, üç ferik var burada. Yani <laughs> inşallah bunlar da birbirini yemez. Takip ettikçe gördükçe ayırmaya çalışıyorum. Konargalar yaptık oraya çıksınlar diye. Güzel oldu. İçime sindi. Damacana suluk koymuştum. Ya nedense hep, ya nedense derken hep üstüne çıktılar, pislediler. Ee, gürk eşindikçe çok kötü oldu yani. Ben de bir daha bu yönteme geçtim. Şöyle maşrabayla astım.
Burada bu arada kapılarımız da güzel oldu ha. <laughs> Ustalık tamamen bana ait. Yavrum onun içine çıkma. Ha, e, burada da beş tane vardı arkadaşlar. E, az önce geldim zaten. Bir e, vıcırtı gidiyor, ses gidiyor. Baktım iki tanesi bayağı bir kapışmış. E, onları şimdi çantaya koydum. Gösteririm size. Öyle çok kayıplık bir durum yok ama e, müdahale etmesek, ayırmasak yine bir tane daha kayıp verecektik. Burası da böyle. Buradan değerli dostum Ahmet Sevimli'ye de selamlarımı iletiyorum. Videoları <laughs> mutlaka izler. O da dedi ya dedi bir video at, merak ettim hayvanları falan. Yani arkadaşlar çok zaman olmuyor ya. Yani iki gün şununla uğraştım. Şöyle baksanız ne var bunda, sıradan bir şey dersiniz ama beni bayağı uğraştırdı. Ya bir yandan hayvanların bakımı var. Burada bir yavrumuz var. Gel bakalım. Gel paşa gel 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 gel. Maşallah şöyle bir hastalığı yoksa hayvanın çok mutlu ediyor beni ya. Bu da böyle arkadaşlar. Çok kısa şu karışımı da göstereyim. Bunu kullanıyorum. Burada bir yavrumuz var. Ballılardan. E, akşam oldu artık. Haliyle hepsi sindi. Kapışanlardan bir tanesi bu. Oğlum ne yaptın kafana ya? Neyse bir gün burada duracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kremlik bir durumda yok. Kendisi düzelir. Durmuyorlar, durmuyorlar. Gerçekten rahat durmuyorlar. Yine kapışanlardan bir tanesi. Bunda bir yara bere yok ama bunu da kapattım. Bu çantalar, yeni aldığım çantalar burada duruyor. İki çanta daha koyacağım. Ne olur ne olmaz. Sıkıntı yaşandıkça babama söyledim. Fark edince at dedim şeye, çantaya. Şurada ballardan bir tanesi. Maşallah, sübhanallah. Bunlara da yine iç parazit yaptım. Yani dışarıdaki sürüde gördüm. Vallahi huzursuz oldum. Bunlara da yine iç parazit yaptım. Ha, bir hafta sekiz on gün olunca bir daha yapacağım. Bir yavrumuz da burada arkadaşlar. Maşallah, sübhanallah. Devam ediyoruz. Sona geldik. Bu geçen yılın Haziran'ı. Bunu da toprak şeyine koyuyorum. Kumlu, kum, zemin, e, zemini kum olan e, kümese koyuyorum. Toprağı da çıkaracağım. Bu çok tüye girmedi. Gecikti yani. Geç kaldı.
Son olarak bir tane ballımız da burada. Oğlum ısırma, ne kadar hırslanmış bu ya. Fena ısırıyor. Sen prova mı istiyorsun oğlum? Bakalım şu tüylerine. Yani hemen hemen bayağı kurutmuş. Neyse, acele yok. Acele giden ecele gider. Evet arkadaşlar. Kısa bir video olsun dedik. Son durum böyle. Varilleri buraya aldım. Diğer tarafta boşuna yer kaplamasın diye. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bu sene e, güzel provalar, güzel maçlar, yarışmalar yapmak nasip olur. Hepimizin temennisi bu. Evet dostlar, video bu şekilde bitsin. Ee, ha, tarihi bir gün geçmiş tavuk aldım bir arkadaştan. Bayağı paket paket. Şimdi o haşlanıyor. Ben video çekerken dakikayı uzattık. İyice erimesin. Onu daha onu temizleyeceğim. E, ondan sonra e, soğuduktan sonra şöyle yumruk kadar falan toplar halinde hazırlarım. Hayvanlara prova döneminde veririz. Maşallah oğlum sana. Evet dostlar, bu videomuz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.